Mütevazı Lezzetler mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde geleneksel bir çörek tarifimiz var. Paskalya çöreğinin tarifini paylaşacağız. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. bir adet yumurta, bir adet yumurta beyazı, bir paket yaş maya, bir kahve fincanı sıvı yağ, bir su bardağı ılık süt, bir tatlı kaşığı mahlep, bir fiske tuz, beş tatlı kaşığı toz şeker ve alabildiği kadar un, yaklaşık dört buçuk beş su bardağı kadar. Üzeri için dört tatlı kaşığı kadar dövülmüş ceviz, badem ya da fındık. Paskalya çöreği için gerekli malzemelerimizi artık biliyoruz. Hamurumuzu yoğurarak başlayalım. Bir su bardağı ılık sütümüz var. Bir paket yaş maya kullanıyoruz. Instant da kullanabiliriz. Ufalayarak süte katalım. beş tatlı kaşığı toz şeker. Bir güzel eriyene kadar kısa süre çırpalım. Güzelce eridi. Şimdi bir adet tam yumurtamızı, bir adet de yumurta beyazını ekleyelim. Evet. Bir kahve fincanı sıvı yağ, bir fiske tuz. Hepsi bu kadar. Gelin. Ve Paskalya çöreğin olmazsa olmazı mahlep. İlave ettikten sonra biraz daha karıştıralım. Gayet net bir karışım oldu. Şimdi üzerine un ekliyoruz. Yaklaşık dört buçuk beş su bardağı kadar. Bu tarifimizi Mütevazı Lezzetler İkramlar kitabında da bulabilirsiniz. Evet, hamurumuz gayet güzel oldu. Çok sert bir hamur istemiyoruz. Kıvam bu, gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine biraz un ilave edelim ve streç filmle kapatalım. Ilık bir ortama götürelim ve en az bir saat dinlendirelim.
Paskalya çöreğimizin hamuru kabardı. Bir hayli kabardı. Çünkü biliyorsunuz içinde yoğun şeker var. Şeker olunca çok fazla kabarmaz. Şimdi elimizi hafif unlayarak havasını alalım. Şöyle masaya çıkartalım. Masada da birkaç tur yoğuralım. Hamuru on iki eşit parçaya böleceğiz. Önce yarısını altı parçaya keselim. Sonra kalanını da gene altı parçaya keserek on iki eşit parça elde edelim. on iki adet yumak yaptık. Şimdi alıyoruz. Bir buçuk karış boyunda uzun fitiller yapıyoruz. Yani çubuğumuz oldu. Çubuklarımızı şöyle paralel koyduk. Başını şöyle bastırarak tutturacağız ve saç örgüsü yapacağız. Gevşek bir saç örgüsü yapmamız gerekiyor çünkü tepside kabaracak. Uç kısmını da aynı baş kısmında olduğu gibi iyice şöyle sıkıştırıyoruz ve tepsiye bırakıyoruz. Kalan hamurlarımız da aynı şekilde devam edecek. Tepside bir yirmi dakika kadar bekleteceğiz. Son Paskalya çöreğimizi de yaptık. Şimdi dediğimiz gibi yirmi dakika bekleyecek. Paskalya çöreklerimiz bizim tabirimizle yer mayasını aldı. Biraz daha kabardı. Şimdi üzerine ayırdığımız yumurta sarısını özenli bir şekilde sürüyoruz. Paskalya çöreğinin üzerine geleneksel olarak file badem serpilir. Ama elimizde yoksa ceviz, dediğim gibi badem, fındık ne varsa serpebiliriz. Artık önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına verebiliriz. Evet, Paskalya çöreğimiz pişti. Muhteşem. yirmi beş dakika pişmesi yeterli geldi. Bunu servise, servis tabağına almaya lüzum yok. Bu şekilde gösterelim ve afiyetle yiyelim.
Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde Paskalya çöreğinin tarifini paylaştık. Gördüğünüz gibi hiç de zor değil. Artık pastaneden almanıza gerek yok. En kısa sürede deneyeceğinizi ve bizleri hatırlayacağınızı biliyorum efendim. Hoşça kalın.